Son yapılan gıda denetimlerinden sonra iğrenç birkaç şey daha görüyoruz memlekette. Başlayalım. <clears throat> Ama sinirlenmeden. Gaziantep'te bir kasapta kaçak alkol üretimi yapıldığı tespit edilmiş. Zabıta sahte alkol onlarca insan canına mal oldu. İşletmeci ne derse beğenirsiniz. Vallahi 4-5 senedir kendimiz yapıyoruz. Bu gıda denetimi son günlerde arttı biraz. Çünkü gelen tepkiler çok fazla oldu ve şikayetler de bayağı artmaya başladı. Yetkililer de bunların ne kadar kötü ve ne kadar pis bir şekilde olduğunu fark etti. İnanın bunları kimse beklemiyordur büyük ihtimalle. Çünkü hiç kimsenin inanacağı şeyler değil bunlar. Adam kasabın arkasında bildiğin 4-5 yıldır alkol üretiyor. 4-5 yıldır. Biz görüyoruz ki bunlar hala devam eden şeyler. Yani buzdolabını açıyor. Buzdolabında beklersin ki et olsun ama hatta buzdolabı